Marine Group Yachting Marmaris Şubesi'nden öncelikle herkese merhabalar. Firmamız hakkında kısa bilgilendirme yapmak istiyorum. Firmamız iki bin yirmi senesinde Marmaris merkezli olarak kurulmuştur. Daha sonra faaliyetlerine iki bin yirmi iki senesinde Turgut Reis Şubesi ve Florida Şubesi ile devam etmektedir. Güncel hedef pazarlar olarak Dubai ve Rusya üzerinde şubeler açılması için faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Firmamız global denizcilik pazarında megayat, motor yat, yelkenli, gulet, deniz araçlarının alım, satım ve kiralama işlemlerini yürütmektedir. Ayrıca deniz araçlarına ait yedek parça malzeme, bakım onarım faaliyetleri, sigorta işlemleri, transfer işlemleri, acenta, gümrükleme işlemleri ile ilgili faaliyetleri yürütmekteyiz. Dünya denizleri edindiğimiz tecrübe ile profesyonel kadromuzla siz de hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız lütfen bizlerle iletişime geçiniz. Denizde kalın, sağlıcakla kalın.